Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars, günün ikinci Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi gerçekten Brawl Stars'ta yer yerinden oynuyor. Dün abi Brawl Pass'in oyuna geleceği kesinleşti. Bugün de arkadaşlar değişken enderliğe sahip bir karakterin oyuna geleceği kesinleşti. Ve bu da abi Brawl Pass'le beraber oyuna gelecek arkadaşlar. Sizlerle beraber Brawl Pass ödül yolunu ve gelebilecek bu karakteri hep beraber inceleyeceğiz. Gerçekten iyi bir araştırma sonucunda iyi bir video çıkartacağımı düşünüyorum sizlere. O yüzden bu bomba video hatırına bilgilere geçmeden önce mutlaka mutlaka sizlerden 20.000 like ve hala kanala abone değilseniz de abone olmanızı beklediğimi söylemek istiyorum efendim. Bunları yaptıysanız hemen videoya geçelim. Abi öncelikle Brawl Pass'in ana ekranda nasıl gözükebileceğine dair bir konsept çizim var. Bunu göstermek istiyorum. Brawl Pass diyor orada skinler, ne bileyim emojiler, elmaslar, mega kutuları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Burada olası Brawl Pass ödül yolunu sizlere gösteren bir ekran var arkadaşlar ama ben bu kadar basit bir şekilde geleceğini düşünmüyorum. Sadece fikir olsun diye arkadaşlar bu görüntüleri sizlere göstereceğim. Az sonra detaylı açıklama yapacağım. Emojiler abi gördüğünüz gibi bu oyunda, daha doğrusu Brawl Pass'te abi emojilerin geleceği bence kesin gibi bir şey. Yani Brawl Pass'le beraber emojileri bekleyin diyorum. Başka da hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Evet, önümde Reddit'te gerçekten de çok fazla comment yani yorum alan bir Brawl Pass ödül ekranı var arkadaşlar. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Brawl Pass iki taraflı olacak. Brawl Pass ödül yolu iki taraflı olacak muhtemelen arkadaşlar. Birisi free tarafı, yani ödüllerin daha az verildiği ücretsiz tarafı arkadaşlar. Ve aşağısında da ödüllerin çokça verildiği ve muhtemelen yabancılarda 5 dolar, bizde de 35 liraya tekabül edecek olan paralı Brawl Pass ödül yolu olacak arkadaşlar. Burada olası ödül yolundaki hediyeleri gösteriyor. Ancak ödül yoluna özel Brawl Pass'in parayla alınanlara abi muhtemelen şunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere, emoji verilecek abi. Birinci cepte olan şey bence emojiler. Emojiler deyince arkadaşlar sizlere bu emojileri göstermek istiyorum. Ne olabilir ne olmayabilir. Bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum abi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda Brawlers yazıyor ve burada emojileriniz mevcut. Shelly'nin, Nita'nın, Colt'un, Bull'un, Jesse'nin, orada gördüğünüz Brock var abi, Dynamike var. Hepsinin değişik değişik ilginç emojileri var gördüğünüz gibi arkadaşlar ve bunları biz Brawl Pass yoluyla edinebileceğiz. Az sonra yeni karaktere de geleceğiz ve olası 6 karakteri gerçekten bunları bu arada Brawl Stars'ın yabancı partner yayınları da paylaştı. 6 tane olası bu değişken türlü karakteri sizlere göstereceğim ve hangisi gelebilir ve aralarından biri gelebilir mi bunu yorumlayacağız abi. Gerçekten çok güzel karakterler var. Hele bir tanesi benim aşık olduğum bir karakter oldu ama ilk öncelikle emojiler. Çünkü bu emojilerin ben oyuna gelmesini artık bu Brawl Pass'le beraber kesin gibi bakıyorum. Bu Brawl Pass'lerle beraber dediğim gibi emojiler oyuna eklenecek arkadaşlar. Önümüzde de olası emojiler var. Zaten gelirse de bu tarz emojiler gelir. En fazla hani hareketli olur veya üstünde yazı yazar falan fistan ama kullanılacak emojiler bunlar olacak. Maç sonu ekranında bunları kullanabiliyoruz gibisinden bir şey gelmiş ama maç içinde de kullanılabilir galiba diye düşünüyorum ama maç sonunda da kullanılırsa ben itiraz etmem açıkçası. Gayet güzel duruyor abi çünkü. İkinci olay tekrardan dönmek gerekirse arkadaşlar şu Brawl Pass ödül yoluna. Yani bu ödül yolunda arkadaşlar free'de dediğim gibi daha böyle düşük şeyler verilecek, yani para vermeyenler daha düşük ödüller alabilecekler. Ama para verenler, 35 lira verenler abi çokça ödül kazanabilecekler. Buna Yeni karakter, değişken türlü yeni karakter de dahil abi. Bu değişken türü nasıl arkadaşlar? İlk öncelikle bu karakter Brawl Pass'le beraber oyuna geldiğinde sadece ve sadece para verip Brawl Pass'i ücretsiz değil de para verip alanlar, yani bir ücretsiz kısmı var dediğim gibi, bir de aynı kupa yolu gibi düşünün. Bu da ödül yolu, Brawl Pass ödül yolu. Bir de paralı kısmı var. Bu paralı kısmında sadece bu karaktere para verip sahip olabilecekler bu karaktere ya da efsanevi değerinde olacak arkadaşlar. Kutulardan çıkma ihtimali efsanevi oranında. Sonra Brawl Pass'in ikinci sezonunda bu bir tık aşağı düşecek. Gizemli onun bir tık aşağısına düşecek sonraki sezonda. Destansı öyle öyle gidecek abi. Değişken türlü demelerinin sebebi de bu. Ama ilk etapta efsanevi kadar güzel olması bekleniyor. Yani muhtemelen ilk etapta abi karakter gelince gerçekten çok güçlü bir karakter olacak. Onun dışında arkadaşlar bu Brawl Pass yolunda bir de şöyle bir sızıntı var, söylenti var. Eski karakter kostümlerinin bu Brawl Pass yolunda verileceği söyleniyor. Eski karakter kostümlerinden kastım ne abi? Hemen onlara bir baktığımızda mesela arkadaşlar sağda görüyorsunuz Dynamike'ın kostümü abi. Gördüğünüz gibi Dynamike'ın eski kostümü. Bu arada ben bence bu özellik sizlerin çok hoşuna gideceğini düşünüyorum ama hoşuna giden varsa yorumlar kısmına yazsın. Yani eski karakterlerin bu Brawl Pass ödül yolunda bizlere görevler ilerledikçe verileceğini söyleyenler var arkadaşlar. Ve burada da abi Mortis'in eski görünümü var. Bence yani bunlar verilirse gerçekten çok güzel olur. Baksana abi Mortis'in eski görünümü. Para verenler için de abi böyle emojilerdir, eski karakter kostümleridir, ne bileyim yeni işte değişken türlü karakterdir falan filan verilecek. Diyeceksin çok diyecek işte biz alamayacağız vay anasını yine paraya döndü falan fistan. Ama orada da ben devreye giriyorum arkadaşlar. 35 lira olması ihtimaliyle gelse ondan fazla belki 20 kişiye falan Brawl Pass'in çekilişini yapacağım. Videonun açıklama ve yorumlar kısmındaki Facebook canlı yayın sayfam üzerinden onu söyleyeyim. Bayağı bir kişiye vermeyi düşünüyorum. Ya bu kadar da iyi yürekli kardeşinize lütfen bir like'ı da çok görmeyin. Bu video 20 bin like'ı bir geçsin abi ya. Ya lütfen bakın arkadaşlar 2-3 gündür göremiyoruz. Neden böyle oldu anlamadım. 2-3 gündür şu 20 bin like'ı göremiyoruz. Bu sabah attığım video 16 binlerde falan kaldı. Like olaraktan lütfen bu videoya 20 bin like sizlerden bekliyorum. Günün ikinci Brawl Stars bölümüne. Bayağı da araştırma yaptım. İyi de araştırmalardı. Ve şimdi arkadaşlar en merak edilen şeylerden biri. Acaba bu değişken türlü karakterimiz ne olacak? Bununla alakalı dediğim gibi partner yayıncılarının da paylaştığı 6 tane olası karakter var arkadaşlar. Hepsini tek tek inceleyelim abi sizlerle beraber. İlkine geçelim. Ama ondan önce bir olası Brawl Pass yolunu daha sizlere göstermek istiyorum. Arka plan değişikliği olabilir diyor Brawl Pass yolunda. Değişik skinler verilebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikonlar satılabilir diyor. Yani burada arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Bir mesela sezonun 34 gün süreceği gösteriliyor burada. Ondan sonra tekrardan geçiyor farklı bir sezon. Brawl Pass ikinci sezonda falan fistan. Yani arka plan temasında değişebileceğini görüyorsunuz. Burada değişik bir şekilde bir skin yayınlanmış ama skinler de arkadaşlar burada verilebilir. Özellikle abi Demonic Bo skin'i Brawl Pass'le beraber gelecek diye de bir haber var, onu da söyleyeyim. Ve yine partner yayıncıların da yabancı yayıncıların da paylaştığı bir kostüm daha var, onu da sizlere göstermek istiyorum. Şeker bir kostüm arkadaşlar. Bu da Brawl Pass'le birlikte idea ama yüksek bir idea verilebilecek kostümlerden biri olarak gözüküyor arkadaşlar. Diyeyim sizlere Şeker Bibi'yi de bu şekilde göstereyim. Şeker misin sen? Senin baban şekerci mi diyorum ve arkadaşlar artık o yeni 6 karakter, olası 6 karakteri bir inceleyelim bakalım. Bu değişken türlü karakterimiz hangisi? Onu bir açığa çıkartalım. Sizlerden mutlaka fikir bekliyorum. Evet, ilk karakterimiz Chupa arkadaşlar. Chupa'yı gördüğünüz gibi kurta benziyor. Kurt adam Leon'a daha çok benziyor ama tabii ki de tamamen farklı gördüğünüz gibi.
Burada damage'i yani hasarı, sağlığı ve range'ini görüyorsunuz arkadaşlar. Hasarı 2 almış. Siz oyundaki diğer karakterlerle bunu karşılaştırabilirsiniz. Sağlığı 5 üzerinden 3 almış. Range'i de 5 üzerinden 3 almış arkadaşlar. Bence gayet güzel bir karakter kostümüne benziyor ama benim 10 üzerinden 8'lik falan, 10 üzerinden 8'lik kostüm demiş abi. 10 üzerinden 8'lik bir karakter gibi duruyor abi. Olası karakterimiz Chupa. Hemen ikincisine geçmek istiyorum. Olası ikinci karakterimiz arkadaşlar Pet. Pet'i burada Brock'a benzetebilirsiniz. Sanki o Brock esmer bir Brock'tu. Siyahi bir Brock'tu. Bu da arkadaşlar daha tam tersi beyaz bir Brock ve gördüğünüz gibi böyle İngilizlere benziyor. Sarı saçlı falan filan İngilizlere benziyor abi. Damage'inin yani hasarının 5 üzerinden 3 aldığını, sağlığının 5 üzerinden 2 aldığını ve range'inin 5 üzerinden 4 aldığını görüyorsunuz. Yani sniper bir karakter olacağı benziyor ama elindeki şey Brock'un attığı şeye çok benziyor. Gözlük mözlük desen sanki yan çarı gibi abi. O yüzden ben pek geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar bu karakterimizin ama her şeye de açık olmak lazım. Dediğim gibi partner yayıncılardan alınma şeyler bunlar arkadaşlar. Söyleyeyim, değişken türlü olası karakteri sizlerle birlikte bulmaya çalışıyoruz. Hemen bir diğer karaktere geçeceğim. Benim en beğendiğim, açık ara en beğendiğim dışında geliyor abi. Trash Bot arkadaşlar. Alev alatan bir şey düşünün arkadaşlar. 8 bite benzediğini görüyorsunuz ama daha çok çöp konteyneri gibi bir şey abi. Gerçekten çizim harika. Trash Bot harika ya, harikulade abi, çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Range arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 üzerinden 4 aldı. Yani uzun range'li bir karakter. Ve muhtemelen elindeki ateşi gördüğünüz gibi yani büyücülük de var galiba. Ateş atıyor falan gibisinden. Canının 5 üzerinden 2 aldığını, canının düşük olduğunu ve hasarının da düşük olduğunu görüyorsunuz ama range'i uzak. Bilmiyorum nasıl bir karakter olur abi. Gerçekten benim çok beğendiğim bir karakter oldu. Çizimi de çok güzel. Hemen bir diğer olası karakterimize geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Shell, bu da şeye benziyor. Bilmiyorum biliyor musunuz ama bir kaplumbağa türü var. Yumuşak kabuklu kaplumbağa diye internete yazarsanız çıkar. Soft Shell diye bir kaplumbağa. O kaplumbağaya benziyor abi ama hayvan gibi güçleri var abi. Şuna bakar mısın? Bak. Sağlığı 5 üzerinden 4. Damage'i 5 üzerinden 3. Range'i de 5 üzerinden 3. Yani range'i de iyi, sağlığı da iyi, hasarı da iyi bir karakter. Gerçekten 10 numara yapılmış. Hani bu haliyle oyuna gelebilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten güzel abi, baksanız. Kaplumbağa yani, kaplumbağa bildiğin kaplumbağa ve gerçekten 10 numara bir karakter olmuş abi bu da. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar hızlıca. Barber 3.0 diyor ve inanılmaz. Muhtemelen bu karakter gelirse efsane falan olur yani. Hatta arkadaşlar bununla alakalı bir haritada buna benzeyen bir heykel de var, onu söyleyeyim. Barley'nin abisi diye de geçiyor arkadaşlar bu. İnanılmaz bir karakter abi, şuraya bakar mısınız? Gerçekten muhtemelen abi bu da atıcı bir karakter olur gelirse. Ben öyle benzettim yani ama harika bir karakter gibi duruyor arkadaşlar. Yani hasarının, sağlığının, güçlerine bakın abi, full çekmiş. İnanılmaz bir karakter gibi duruyor. Ve son karakterimiz arkadaşlar Jack. İnanılmaz. Evet, inanılmaz, belki de en iyilerinden biri. Gerçekten oyuna gelirse de cuk oturur. Yani karakter tasarımı falan filan, yani tam oyunluk yani, anladın mı? Tam Brawl Stars bir karakter. Yani değişik, ne yaptığını anlamadım arkadaşlar. Pam'e benziyor.
Zaten oyunda Jackie var, Jessie var. Hep böyle benzeyen isimler var. Öyle getiriyorlar. Jack de gelebilirtesi yüksek ama hasarının ve sağlığının yüksekliğini görüyorsunuz. Range'i yok. Kısa bir karakter, yani Rosa Bull gibi abi. Ama ve lakin hasarı falan inanılmaz. Gerçekten güzel, ağır bir karakter olacak gibi gelirse eğer arkadaşlar diye düşünüyorum ama bunlarla birlikte değişken türlü karakter de oyuna gelebilir abi. Dediğim gibi yani değişken türlü karakterin bunlardan biri olması bekleniyor arkadaşlar. Bu şekilde de uzun güzel bir araştırma yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar sizler için ve gerçekten de iyi bir video çıkarttığımızı, iyi bir araştırma çıkarttığımızı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi bu video altına 20 bin like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Akşam 8.30'daki yayına bekliyorum hepinizi. Çünkü orada 27 bin kupaya kasıyoruz abi. Her ne kadar bu sezon fazla kasmaya fırsatım bulamasam da gerçekten kasmaya son süre devam edeceğim arkadaşlar. Sezon sonlarına doğru gaza basacağız. Umarım da sevmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.